59. Bölüm Dünyanın Kötülüğü ve Ondan Sakındırma. Ebu Umame el-Bahili radıyallahu anh'tan şöyle rivayet edilir. Salebe bin Hatip Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme şöyle der. Ey Allah'ın Resulü, Allahu Teala'ya dua et, bana bol mal versin. Bu istek üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Ey Salebe, şükrünü eda ettiğin az mal, yoldan çıkarıp azdıracak çok maldan senin için daha hayırlıdır. Bu uyarıya rağmen Salebe isteğinde ısrar eder. Ey Allah'ın Resulü, Allahu Teala'ya dua et, bana bol mal versin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Ey Salebe, ben senin için uyulacak güzel bir örnek değil miyim? Allahu Teala'nın Resulü gibi olmak istemez misin? Nefsimi kudretinde tutan Allah'a yemin ederim ki, eğer dağların altın ve gümüş olarak benimle birlikte yürümelerini isteseydim yürürlerdi. Salebe dedi ki, seni hak peygamber olarak gönderene yeminle söylüyorum ki, eğer bana çok mal vermesi için Allah'a dua edersen her hak sahibine mutlaka hakkını vereceğim. Muhakkak veririm. Muhakkak veririm. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua etti. Allah'ım Salebe'ye bol mal ihsan et. Salebe bir koyun aldı. Koyunu böcek gibi üremeye başladı. Artık Medine kendisine dar gelmeye başladı. Şehirden uzaklaştı, vadilere doğru gitti. Artık sadece öğle ve ikindi namazlarında cemaate katılabiliyor, diğer vakitlerde mescide gelemiyordu. Sonra koyunları çoğalmaya devam etti. Bu sebeple daha uzaklara gitmek zorunda kaldı ve cuma namazı hariç cemaati tamamen terk etti. Koyunları hala böcek gibi çoğalmaya devam ediyordu. Nihayet cuma namazını da terk etti. Artık Salebe cuma günleri kervanların yollarına çıkıyor ve Medine'de olup bitenleri onlardan öğreniyordu. Bu arada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Salebe'yi merak ederek bir gün şöyle sordu. Salebe bin Hatip acaba ne yapıyor? Sahabe-i kiram dediler ki, ey Allah'ın Resulü, koyun aldı, koyunlar çoğalıp sürü Medine'ye sığmaz oldu. Böylece Salebe'nin durumunu baştan sona anlattılar. Salebe'nin durumunu öğrenince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, yazık oldu Salebe'ye, yazık oldu Salebe'ye, yazık oldu Salebe'ye. Bu arada şu ayet-i kerime indi. Onların mallarından sadaka al. Bununla onları günahlardan temizlersin, onları arıtıp yüceltirsin ve onlar için dua et. Çünkü senin duan onlar için sükunettir. Onları yatıştırır. Allah işitendir, bilendir.
Bu ayeti kerime ile zekat farz kılındı. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cüheyne kabilesinden bir kişi ve Beni Süleym kabilesinden diğer bir kişiyi zekat toplamakla görevlendirdi. Müslümanlardan zekat toplamaları için ellerine yazılı bir emir verdi. Onlara şöyle dedi: İkiniz gidin Salebe ve Beni Süleym'den falanca kişiden zekatları alıp getirin. İki kişi çıkıp Salebe'nin yanına geldiler. Zekatı istediler ve kendisine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yazılı emrini okudular. Bunun üzerine Salebe dedi ki, bu cizyeden başka bir şey değil. Bu cizyenin kardeşinden başka bir şey değil. Siz gidin diğer işlerinizi bitirin. Sonra bana tekrar uğrayın. Cizye İslam'a göre gayrimüslim tebaadan alınan bir tür vergidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin görevlendirdiği zekat tahsildarları Süleymi kabilesine yöneldiler. Süleymiler zekat tahsildarlarının geldiğini duyunca develerin en iyilerini zekat için ayırdılar ve onlarla zekat memurlarını karşıladılar. Görevliler en iyi develerin zekat için ayrıldığını görünce dediler ki, develerin en semizini vermekle yükümlü değilsiniz. Biz bunları almak istemiyoruz. Dediler ki, hayır, bilakis almalısınız. Ben bunları içimden gelerek veriyorum. Bunları sizin almanız için ayırdım. Görevliler zekat hayvanlarını alınca dönüp tekrar Salebe'nin yanına uğradılar. Ona tekrar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin emrini hatırlatarak zekatını vermesini istediler. Bunun üzerine Salebe onlara dedi ki, bana yazılı emri gösterin. Yazılı emre baktıktan sonra şöyle dedi: Bu cizyeden başka bir şey değil. Bu cizyenin kardeşinden başka bir şey değil. Siz gidin, ben vereceğim kararı bir düşüneyim. Memurlar dönüp Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onları görünce henüz memurlarla konuşmadan buyurdu ki, yazık oldu Salebe'ye, yazık oldu Salebe'ye, yazık oldu Salebe'ye. Sonra da Süleymi için dua buyurdu. Sonra görevliler Salebe ve Süleymi'nin yaptıklarını haber verdiler. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Salebe hakkında şu ayeti kerimeyi indirdi. Onlardan kimi de eğer Allah lütuf ve kereminden bize verirse mutlaka sadaka vereceğiz ve elbette biz salihlerden olacağız diye Allah'a ant içti. Fakat Allah lütfundan onlara zenginlik verince onda cimrilik edip Allah'ın emrinden yüz çevirerek sözlerinden döndüler. Nihayet Allah'a verdikleri sözden döndüklerinden ve yalan söylediklerinden dolayı Allah kendisiyle karşılaşacakları güne kadar onların kalbine nifak, yani iki yüzlülük soktu.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında Salebe'nin akrabalarından biri vardı. Onun hakkında inen ayetleri duyunca doğru Salebe'nin yanına vardı ve hakkında inen ayetleri ona şöyle duyurdu. Ey anasız kalasıca Salebe! Allahu Teala Celle Celaluhu senin hakkında şöyle şöyle ayetler indirdi. Salebe bunları duyar duymaz doğruca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına koştu ve zekatı almasını istedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Cenab-ı Hak Celle Celaluhu senden zekat almamı yasakladı. Bu hal üzerine Salebe saçına başına toprak saçmaya başladı. O halini gören Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sordu. Bu senin amelinin sonucu. Ben sana zekatı vermeni emrettim, sen vermedin. Salebe verdiği zekatı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kabul etmediğini görünce geri evine döndü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra Ebu Bekir radıyallahu anh'ın yanına geldi ve zekatını ona vermek istedi. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh da onun zekatını almadı. Hazreti Ömer radıyallahu anh döneminde zekatını vermek istedi fakat o da Salebe'nin zekatını kabul etmedi. Salebe Hazreti Osman radıyallahu anh'ın halifeliğe gelmesinden sonra vefat etti. Cerir'in rivayetine göre Leys şöyle der. Adamın biri İsa aleyhisselama arkadaş olmak isteyerek şöyle der. Sana dost olup sana yoldaş olabilir miyim? Bu teklifin kabul görmesinden sonra birlikte yola koyulurlar ve bir nehir kıyısına gelirler. Burada yemek için mola verirler. Yanlarında bulunan 3 pideden ikisini yerler. Üçüncü pide kalır. İsa aleyhisselam kalkar, nehirden su içer. Döndüğünde üçüncü pidenin bulunmadığını görür ve adama sorar. Pideyi kim aldı? Adam bilmiyorum der. Sonra kalkıp tekrar yola koyulurlar. Yolda yanında iki küçük yavrusu bulunan bir geyik görürler. İsa aleyhisselam yavrulardan birini çağırır. Yanına gelince onu keser, bir kısmını kızartarak ikisi birlikte yerler. Sonra İsa aleyhisselam geyik yavrusundan arta kalan parçalara Allah'ın izni ile ayağa kalk der, yavru kalkıp gider. İsa aleyhisselam adama tekrar sorar. Şu mucizeyi sana gösteren Allah adına soruyorum. Pideyi kim aldı? Adam tekrar bilmiyorum diye cevap verir. Kalkıp tekrar yola devam eder. Nihayet bir dereye varırlar. İsa aleyhisselam adamın elinden tutar, suyun üzerinde yürüyerek karşıya geçerler. İsa aleyhisselam tekrar sorar. Şu mucizeyi sana gösteren Allah adına soruyorum. Pideyi kim aldı?
Adam yine bilmiyorum diye cevap verir. Bir süre sonra çöle varırlar. İsa aleyhisselam topraktan bir yığın yapmaya başlar. Sonra yaptığı yığına Allah'ın izniyle altın ol der ve o da altın olur. İsa aleyhisselam ortadaki altını üçe böler ve der ki, üçte biri benim, üçte biri senin ve üçte biri de pideyi alan kişinin. Bunun üzerine adam, pideyi alan benim der. İsa aleyhisselam altının hepsi senin olsun der ve adamın yanından ayrılır. Adam altınların başındayken yanına iki kişi gelir. İki kişi adamı öldürüp altınları elinden almak isterler. Fakat adam der ki, altını üçümüz aramızda paylaşalım. Biriniz şehre gitsin, yiyecek bir şeyler alıp gelsin, beraber yiyelim. İki kişiden birini yiyecek almak için gönderirler. Yiyecek almaya giden adam yolda kendi kendine der ki, bu altınları neden diğer iki kişiyle paylaşayım ki? Getireceğim yiyeceğe zehir koyar, ikisini de öldürür, altınları tek başıma alırım. Yiyecek almaya giden adam düşündüğü gibi yiyeceğin içine zehir koyar. Diğer taraftan altınların yanında kalan iki kişi de kendi aralarında şöyle konuşurlar. Niye o kişiye altının üçte birini verelim ki? Adam döndüğünde onu öldürelim ve malı aramızda paylaşalım. Adam şehirden dönünce iki kişi onu öldürür ve yemeği yerler. Fakat yiyince kendileri de ölür. Altın çölün ortasında kalır ve üçü de yanı başında ölü olarak kalırlar. Bu esnada oradan geçen İsa aleyhisselam arkadaşlarına der ki, işte dünyanın hali böyledir. Ondan kaçının. Anlatıldığına göre Zülkarneyn bir yolculuğunda garip bir topluluğa rastlar. Bu topluluğun elinde diğer insanların yararlandıkları hiçbir dünyalık yoktur. Kendileri için kabirler kazmışlar. Sabah olunca bu kabirlerin başına gelir, onları temizler, orada namaz kılarlar. Tıpkı hayvanlar gibi sadece yeşillik ve sebze yerler. Ayrıca pek çok bitkileri de kendilerine yasaklamışlardır. Zülkarneyn onların sultanına bir adam gönderir ve yanına gelip kendisiyle görüşmesini ister. Sultan gelen kişiye şöyle cevap verir. Benim ona ihtiyacım yok. Eğer ihtiyacı varsa kendisi bana gelsin. Bu haber üzerine Zülkarneyn adam doğru söylemiş der ve kendisi onun yanına gider. Ona der ki, yanıma gelmen için sana haber gönderdim fakat sen gelmedin. İşte ben sana geldim. Hükümdar, eğer sana ihtiyacım olsaydı yanına gelirdim dedi. Zülkarneyn, neden sen ve halkın hiçbir toplumda görülmeyen bir hal üzeresiniz? Hükümdar şöyle der, nedir o?
Zülkarneyn der ki, dünyalığınız yok, hiçbir şeyiniz yok. Altın ve gümüş edinip onlardan yararlansanız. Hükümdar şöyle cevap verir. Biz altın ve gümüşten nefret ederiz. Çünkü bir kişi onlara sahip olunca nefsi kabarır ve daha fazlasını, daha iyisini istemeye başlar. Zülkarneyn şöyle der. Peki kendinize kabirler kazmanızın sebebi ne? Sabah olunca kabirlerin başına gidiyorsunuz, onları temizliyorsunuz ve orada namaz kılıyorsunuz. Hükümdar şöyle der. Bunu yapmaktan kastımız şudur. Oraya gelip o söylenenleri yapınca o kabirler bizi dünyaya karşı uzun emel beslemekten alıkoyar. Zülkarneyn sorar, yine sizler neden yeryüzünde yetişen sebzelerden başka bir şeyler yemiyorsunuz? Hayvanlar edinseniz, onların sütünden yararlansanız, binitiniz olarak kullansanız ve daha başka yönlerinden yararlansanız. Hükümdar der ki, biz midelerimize hayvanlara mezar yapmak istemiyoruz. Yeryüzünde yetişen sebze ve bitkileri kendimiz için yeterli görüyoruz. Hayatı sürdürecek asgari şartlar insanoğlu için yeterlidir. Gırtlaktan yiyecek olarak geçen her türlü şey bize göre aynı yiyecektir. Daha sonra hükümdar eline bir kafatası alır ve der ki, ey Zülkarneyn, bu kafatası kime ait biliyor musun? Zülkarneyn der ki, hayır bilmiyorum, kime ait? Hükümdar şöyle cevap verir. Yeryüzünde hüküm sürmüş bir hükümdara. Allahu Teala kendisine yeryüzünde saltanat bahşetmiş, fakat o halkına haksızlık ve zulüm yoluna girmiş, azgınlaşmıştı. Cenab-ı Hak da yaptıklarına karşılık onun canını almış ve yeryüzüne atılmış bir taş gibi olmuştu. Ayrıca yaptıklarına ahirette gerekli cezayı vermek için Allahu Teala onun amellerini tek tek sayıp kayıt altına aldı. Bundan sonra hükümdar eline diğer bir kafatası aldı ve bunu Zülkarneyn'e uzatarak sordu. Ey Zülkarneyn, peki bunun kime ait olduğunu biliyor musun? Zülkarneyn, hayır bilmiyorum, kime ait diye sordu. Hükümdar şöyle dedi. Bu da Allahu Teala'nın biraz önce bahsettiğim hükümdardan sonra saltanat bahşettiği hükümdardı. Bu hükümdar kendisinden önceki hükümdarın halka yaptığı zulüm, haksızlık ve zorbalığı gördü. Allah korkusu ve tevazu ile hareket etti. Halkına karşı adaletli davranmıştı. Sonra o da senin gördüğün gibi şu hale geldi. Aynı şekilde onun yaptıklarına karşılık ahirette mükafat vermek için Allahu Teala onun bütün amellerini tek tek sayıp kayıt altına aldı. Daha sonra hükümdar Zülkarneyn'in kafasına işaret ederek şöyle der. Ey Zülkarneyn, dikkat et! Bu kafatası da bu ikisinden biri gibi olacak. O halde neler yaptığına dikkat et.
Zülkarneyn şöyle sorar: Bana dost olmak ister misin? Seni kendime kardeş ve vezir, Allah'ın bana lütfettiği şeylere ortak kabul edeyim. Hükümdar şöyle der: Ben ve sen bir yere barınamayız. İkimiz bir araya gelemeyiz. Zülkarneyn sorar: Neden? Hükümdar şöyle cevap verir: Çünkü bütün insanlar sana düşman. Halbuki herkes bana dosttur. Zülkarneyn sorar: Neden? Hükümdar şöyle der: İnsanların tamamının gözü senin sahip olduğun saltanat, mal ve dünyalık üzerindedir. Fakat bunların tamamını ben zaten terk etmiş olduğumdan ve yanımda ihtiyacıma yetecek çok az şey bulunduğundan bana kimse düşmanlık beslemez. Zülkarneyn hükümdarı çok beğenmiş ve ondan fazlasıyla istifade etmiş olarak oradan ayrılır. Şair ne güzel söyler: Ey şu dünya ve onun süsleriyle oyalanan kişi! Gözlerini kırpmadan hep lezzetlere dalmakta olan kişi! Erişemediğin şeylerle hep nefsini meşgul ettin. Yarın kavuştuğun zaman Allah'a ne diyeceksin? Diğer bir şair şöyle der: Sitem ettim dünyaya cahili yücelttiğinden ve faziletliyi gerilettiğinden özür diledi benden. Cahiller öz evlatlarındır, ilerlettim onları. Muttakiler ise kumama, ahirete aittir, gerilettim onları. Mahmud el-Bahili şöyle der: Bilin ki dünya insan için bir imtihandır. Her halükarda ikbal etse, yüz çevirse de, sana ikbal ile gelirse şükürle karşıla onu, yüz çevirdiğinde ise sabret ve sebat göster.